Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi ikinci kanalda güzel bir video ile karşınızdayım. Zaten main kanala bunun analizini de yapmıştık. Tryndamere oynuyoruz. Biliyorsunuz ki Tryndamere arkadaşlar menzil kazandı. 125 menzilden 175 menzile yükseldi. Acayip saçma buluyorum bu yapılan olayı ama tabii ki biz de denemeden bunu bir şey diyemiyoruz. Yani tabii ki analizini yaptım. Güzel buldum ama bir de kendim denemek istiyorum. Sizlere de nasıl oynanır göstermek istiyorum. Kesinlikle bana sorarsanız Riot bu yaptığı yanlıştan geri dönmeden bu şampiyonu oynayıp elo kasın diyorum. Aa, minyonlar geldi, geciktik. Bu üzdü. Bu arada çoğu insan Tryndamere oynarken E yeteneği fullüyordur. %80 eminim. Ama arkadaşlar kesinlikle Q yeteneğinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bunun da sebebi Q yeteneğinizin can çalması inanılmaz güzel bir seviyeye gelmiş oluyor. Aklınızda bulunsun yani. Öyle bir can dolduruyorsunuz ki koridorda sizi istediği kadar dürtsün etsin vesaire hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu arada burada ufak bir takas geldi ama bu arada Yone de erken oyunda biraz güçlü şampiyon. Bir de koridora biraz geç gittik ya, onun sıkıntısını yaşayacağız tabii ki. Yapacak bir şey yok. Evet, şöyle Q yeteneğimizi kullanalım. Olabildiğince minyon. Bu arada Doran kalkanı da başlayabilirdim. Ama hani ben agresif oynarım diye düşünmüştüm açıkçası. Hani ne yalan söyleyeyim. Ama tabii ki koridora falan geç gitmemiz bizim için problem oldu. Hop, videoda da bahsettiğim olay. Gittim ne yaptım? Otomatik saldırı vurup hemen E yeteneğimi geriye minyonlara doğru kullandım. Tamam, hiç fena olmayan bir takas. Çünkü zaten ormancım bu tarafta. Bu adamı öldürme ihtimalimiz yüksek. Güzel sıçrasını aldık. Aha. Haydi. Sıkıntı. Sıkıntı çok büyük. Ona ne yapmam gerekiyordu ki tam olarak kanka? Yani tam olarak ne beklediğini ben anlayamadım adamın. Belki E'mi falan direkt hayalet basıp adamın üstüne koşsam sanki öldürebilirdik ya. Öyle de bir durum söz konusu yani. Evet, Q'muz var. Kemik zırhımız var. O yüzden rahat edeceğiz. Şöyle hemen dolduralım canımızı. Haydi. Haydi. Koridora baya kötü başladık bu arada. Bizim için hiç iç açıcı bir durum değil ama bakalım oyunun ilerleyen dakikaları bizim için nasıl olacak. Yani burayı ittirebilirsem benim için güzel aslına bakarsanız. Şöyle bir vuralım bakalım ya.
Oy, o Q yeteneğini araya sıkıştırdık. Gayet güzel oldu. Oradan gelen can bizi kurtardı gibi düşünebilirsiniz. Ve çok güzel bir noktada rakibimi öldürdüm. Neden diye soracak olursanız çok fazla minyon var. Gördüğünüz gibi ve buradan bir tane de plate alabileceğim büyük bir ihtimalle tahriple beraber. Bir de Koreli base'i atarsak devamında aynen şurada base atarsam muhteşem olacak. Muhteşem. Hemen yöne yetişmeden burada bir base atalım. Harika oldu. Bak Koreli base'i bu. Bu ne base'i? Koreli base'i. Bak bu çalıya yürürsem 3 saniye kaybedecektim.
Ben de tam
Şimdi Stride Breaker alıyorlar arkadaşlar genelde. O yüzden ben de Stride Breaker alacağım. Şimdi 6. seviye oldum. Rakibi böyle yakaladığım zaman herhangi bir şekilde kötü pozisyonda direkt olarak hayalet basıp bile dalabilirim rakibe. Onu da tekrardan belirtelim. Ya da şöyle bir şey yapabiliriz. Ufak takas yaparız. Sonra Q yeteneğimizle biraz canımızı doldururuz. Ondan sonra istediğimizi yaparız. Bu da bir ihtimal. Şimdi öfkem yokken rakibe çok dalmayacağım, sataşmayacağım. Öfke barımızı dolduralım ondan sonra. Güzel. Adam beni kemik zırhımı aldı. Onun kemik zırhı hala duruyor. O yüzden biraz şey yapmam lazım. Güzel. Haydi o minyonu kaçırmam kötü oldu. Bu arada dive geldi. Şimdi öfke barımı doldurup dive'ı koyuyorum arkadaşlar. Potu da basacağım. Ne olur ne olmaz. Hayaletle beraber dive'ı koyduk bu adama. Direkt bastım. Ha.
Şimdi öfke barımı doldurup dive'ı koyuyorum arkadaşlar.
Yone'ye öyle E yeteneğinden <laughs> kaynaklı öyle dive atılmıyormuş. <laughs> Biraz erken bastım bir de ultiye büyük bir ihtimalle. Hani %50 canın üstündeyken bastım. O biraz problem oldu ama olsun. Olsun. Nice try. Katarina biraz problem çıkartacak gibi duruyor. Hemen şuradan plate alalım. Ya ama Lilia kanka git başımdan ya. Vallahi billahi baydım ama ya. Şöyle ufak ufak canımızı doldurmamız lazım abi.
Yavaşlattım lan. Vur ona. Heh. Nice. Bu arada bir candan adama vurmaya başladım. Adamı öldürüyordum, fark ettiniz mi? Ya adam kaçtığı için ölmedi falan böyle. Gerçekten şampiyon o konuda bayağı bir bozuk. Buradan tahribi de aldık. Aa, o kadar güzel gidiyor ki şu an benim için her şey. Yani kötü oynamamıza rağmen koridorda falan çok iyi iş çıkarttık. Hemen şimdi şurayı da ittireceğim. Zaten adamın ışınlanı falan yok. Güzel. Uf, bir şey diyeyim mi? Çok güçlü oldum ha. Çok güçlü oldum. Çok çok çok. Şu an hayaletim de var. Harbiden adamı yakaladığım zaman ne olduğunu anlamaz yani bu adam. Onu söyleyeyim size. Sadece öfke barına ihtiyacım var. Onu yakaladığımda nefesini keseceğim adamın. Ufak da olsa canımızı dolduralım. Bak mouse klavye bıraktım şu an. Ultimi bastım. <laughs> Görüyor musunuz? Bu kadar. Mouse klavye bırakıp abi rakibinizi kesmek istiyorsanız Tryndamere tam sizlik abi. Mis. Erken oyunda iğrenç oynamamıza rağmen Yone'yi böyle ezebiliyorsunuz işte. Gayet güzel. Hiç fena değil abi. Hayalet dans çalmıştı. Perks, ben de hayalet dans çalacağım. Bu arada belki mesela omurga kıran daha öncesinden alabilirim. Ne diyorsunuz? Burada bir garip bir olay var. Omurga kıranla şey arasında. Bu eşya bayağı iyi mesela. Bayağı bayağı iyi. Neyse bunu alalım bakalım. Omurga kıran alalım. Ya da dur ya, ben saldırı hızı alacağım abi. Şimdi top lane'den ben yardırdığım zaman hiçbir şekilde karşımda durma ihtimalleri yok abi. Şu an Lilia falan güçlü. Katarina bayağı güçlü bu arada. Yasuo iyi durumda. Ama yani maçı taşıma ihtimalimiz her zaman var. Onu söyleyeyim yani. Bizim çocuklar bayağı iğrenç oynuyor. Ama hiç sorun değil. Düzgün oynarsak kazanabiliriz. Hadi lan bir skill daha at. Allah belanı vermesin ya. Ultiye bir kere veriyoruz. Ben buradan devam abi. Herhangi bir şekilde başkalarıyla çarpışmayacağım. Yani başka koridora yardıma gitmeyeceğim. Çünkü yardıma gidecek bir takımım olduğunu düşünmüyorum abi. Bu arada direkt hayaleti bastım. Hiç affetmem. <laughs> Hiç affetmem. Yani öyle gelip sen benim koridorumu artık öyle şekil yapamazsın. Bu arada bu adamı da öldürürüz.
<laughs> İnanılmaz bir çarsın sen ya. Sen inanılmaz bir çarsın abi. Adamların hepsini haritada görüyorum. Hayatıma devam ediyorum. Bu çar gerçekten harika bir çar. Şöyle Q basalım. Abi şu an o kadar iyi durumdayız ki. Hayaletim yok sadece. Bir yerlere gitmek o yüzden istemeyebilirim. Hemen şunu alalım. Omurga kıranın da aslında şu kazma alalım hadi ya. Kazma almayıp böyle biraz can şekli yapabilirdim. Hani şuradan page'i almak için ama neyse böyle yapalım bu seferlik. FF geldi. Yok kardeşim öyle orada bir dur sen. Şuna yardım edeceğim bu arada. Lilia şurada. O direkt öldürdük. Çerez yine dahil oldu haritaya. Çerez haritada terör estiriyor. Hemen üst koridora koşalım. O var ya, Yone'yi direkt yakaladım gibi bayıltırım. Kraken mraken bizi sökmez kardeşim benim. Önü ben sana söyleyeyim yani. <laughs> Abi çok basit ve çok iğrenç bir şey bu ya. Menzil desen zaten lethal tempodan da gelen menzil var. Harbiden iğrenç ya. Katarina da bu arada bizim çocukları öldürüyor. Zırt pırt. Vay yine öldürdü. Maviye falan filan bakayım. Bu arada Katarina'yı benim öldürme ihtimalim bayağı yüksek ama karşıdaki Leona'dan ufak tırsıyorum ben. Hani Leona o konuda bizi durdurabilecek gibi bir şampiyon. Bakalım. Mesela Nami ile Ashe SS atılmadığı için ezildiğini falan sanıyor mesela. Bu da böyle bir hikaye arkadaşlar. Şu an buradan gelenleri mesela direkt olarak öldürebilirim normalde. Hani hiç affetmem. Bakalım. Şimdi şurada öfkeyi istekleyelim bir. Belki biri gelir öldürürüz abi. Aha bak bak bak, ikisini de öldürürüm. Hiç şansları yok. <laughs> Hiç şansları yok. Yasuo Yone abi kardeşi burada neler yaparım biliyor musunuz? <laughs> Bak mouse klavye bırakıyoruz arkadaşlar. En önemli detay o. En önemli detay o. Bir de range olmamın gerçekten bayağı avantajı var. Give give. Ne take kardeşim. Evet base'imizi attık abi.
Gel gel, buna da buna da buna da. Buna da buna da buna da. Bak hop üçü de bastım. Bak mouse klavye bıraktık abi. Bu, basmıyorum hiçbir şeye. Hoppala, bu da öldü. Gel abi sen de. Sen de gel abi. Sen de gel abi. Mouse klavye yine bıraktık arkadaşlar. Gel sana vurayım kanka. <laughs> Atla buraya. <laughs> Acayip bir şampiyonsun sen ya kardeşim. Acayip bir şampiyonsun sen yani. Gerçekten acayip bir şampiyonsun. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Salın abi beni side lane'de şu an. Ben size her istediğinizi yapayım. Baronsa baron abi. Ben bottan devam. Ben bottan devam abi. Bizim çocukların ne yaptığı vallahi umurumda değil. Omurga kıranım da var zaten. Savaşmak isteyen buyursun bot lane'e. Baksana abi, kuleye bir tane bile vurmamışlar ya. Hemen tahriple burayı alalım. Oha 1100 vurdum. Legendary. Legendary. Ultiye verdim yanlışlıkla. Gel gel. Sakın. Ah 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 ah. Onu öldüremedim. Katarina bizim tüm takımı tek başına öldürüyor abi. Bak bak. Ah! O ne? Oğlum siz şakasınız ya. Vallahi şakasınız. Bomba. Bomba adamlarsınız. Kraken'i çektim abi. Baksana abi Nafiri falan yani. Adam önünü görmüyor ki oğlum. Bir defa öldük, oyunu kaybedeceğiz neredeyse. Vallahi billahi şaka gibi. Gelin buraya. Gelin buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gelin buraya abi, siz nereye kaçıyorsunuz öyle? Hala bizim çocuklar ölüyor. Hala ya. Hala mı ya? Neyse burayı aldım ben.
Oğlum şu an 2 falan atıyorum ha adamlara. Bir şey diyeyim mi? Ben burayı almayacağım. Ya da al gitsin ya. Al gitsin abi. Ne olur ne olmaz. Son eşya ne almak lazım buna ya? Son eşya bir Seril de patlar sanki. Seril de patlaması için benim base atmamam lazım. Gelsenize şu mide kankalar. Bana bir yardım edin. Hepsini öldüreyim. Yanımda durun. Vur abi buna. Vur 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 vur. Bunu öldürdük. Geliyorum abi oraya. Geliyorum geliyorum. Hiç bekleyin abi. Hiç sorun değil. Bu da öldü. <laughs> Ya hadi hadi öldün kanka. Hadi kanka. Uğraştırma bizi. Wave var mı? Var. Oyun bitmiş olabilir bu arada şu an. <laughs> Abi abi harika bir şeysin ya. Harika bir şeysin ya abi. Insane Noob Champ Diff yazıyor Katarina. <laughs> Ağla ağla. Bu Tryndamere'i kesin oynayın. Riot bunu fark etmeden spam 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 spam. Unutma.